Ancak bizler şunu çok iyi biliyoruz ki Siyonizm lanetlemeden, boş sözlerden anlamaz. Merhum Erbakan hocamızın ifadeleriyle Siyonizm laftan değil ancak ve ancak güçten anlar. Bu kalabalık şunu çok açık ve net bir şekilde gösteriyor ki çok yakında Filistinli kardeşlerimizin ceplerinde ve kalplerinde bulunan Türk bayrağının, şanlı ay yıldızlı bayrağımızın Kudüs semalarında dalgalanması yakındır Allah'ın izniyle.
İnşallah. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Şüphesiz ki biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik ayetine milletimizin yeniden, yeniden mazhar oluşu bu kutlu meydanlar ortaya koyuyor ki yakındır Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ecdadımızın, atalarımızın bizlere emaneti olan Filistin'den Doğu Türkistan'a kadar zulüm altında bulunan muhtelif coğrafyalarda adaleti yeniden tesis edeceğimize Kapaklı'dan söz veriyoruz. Bir kadının çığlığı bile 17 bin atlıyı harekete geçirirken bugün Müslüman devletler adeta üç maymunu oynamakta. İşgalci, katil, Siyonist, İsrail devleti ve onun yardakçısı Amerika Birleşik Devletleri okul, hastane demeden vurarak, masum, çocuk, kadın, sivil, yaşlı demeden katlederek bu zulmü ortaya koyarken Müslüman devletler de bu duruma maalesef sessiz kalmakla yetiniyor. İlk iş olarak İsrail'deki büyükelçimizin geri çağrılmasını, ülkemize geri davet edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Ve daha sonrasında Türkiye Cumhuriyeti önderliğinde insani bir koridor oluşturup deniz yoluyla Gazze'deki kardeşlerimize temel gıda maddeleri ve tıbbi ekipmanlar hususunda yardım gönderilmesi gerektiğini söylüyoruz. Tabii ki bu da yetmez. Aynı zamanda Adana'da bulunan İncirlik Hava Üssü'nün ve Malatya'da bulunan İsrail'in hava savunma sisteminin temelini oluşturan ve demir kubbesinin merkezini oluşturan Malatya Kürecik Radar Üssü'nün de bir an evvel kapatılması gerektiğini ifade ediyoruz.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Tabii ki bu da yetmez. Aynı zamanda temelini Erbakan hocamızın attığı D8 Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın yine Türkiye Cumhuriyeti önderliğinde toplanıp İsrail Devleti'ne ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı siyasi ve iktisadi caydırıcı yaptırım kararları alması ve bunları uygulaması gerektiğini Ateşlerde yansan bile dayan artık yiğidim.
Söylüyorum.
Hakikate dönüyor rüyan artık yiğidim. Zalimler için karar verildi, infaz kaldı.